Arkadaşlar merhaba. Ak Yatırım'ın bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yayınlamış olduğu hisse senetlerinde öneriler başlıklı bir raporu vardı. Bu raporu size aktaracağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Rapor şöyle arkadaşlar. Model portföy hisse önerileri diye. Bu videoda üç tane hisseden size bahsedeceğim. Burada Aselsan ile ilgili on iki ay hedef fiyat on sekiz elli olarak verilmiş. Getiri potansiyeli yüzde yirmi iki. Ereğli Demir Çelik'le ilgili on iki aylık hedef yirmi beş nokta altmış T L, getiri potansiyeli yüzde elli dört ve Ford Otosan ile ilgili de on iki aylık hedef iki yüz on beş T L ve getiri potansiyeli yüzde yirmi dokuz olarak belirtilmiş. Video çok uzamasın diye bu üç hisse ile ilgili bu videoda size bilgi vereceğim. Diğer hisseler ile ilgili ayrı bir video kanala yükledim. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada not şöyle arkadaşlar. Daha temkinli bir portföy öneriyoruz. İçeride olası kur oynakları ve dışarıda artan enflasyonist eğilimler ve güçlenen satış baskısı Ekim ayı hisse tercihlerinde bizi daha temkinli düşünmeye sevk etti diye belirtilmiş. Eylül ayı sektörel hisse tercihleri açısından bir önceki ayın tersi bir görüntüdeydi. Ağustos'ta güçlü performans gösteren bankalar, perakende şirketleri, holding ve telekom hisselerinde Eylül'de satışlar yaşandı. Buna karşılık Covid on dokuz sonrası normalleşme teması turizm ve havacılık hisselerini, kur tarafındaki oynaklık iç dinamiklere daha az duyarlı bilişim ve otomotiv sektörünü öne çıkardı. Talebe ve tedarik koşullarına ilişkin endişeler demir çelik hisselerindeki kar satışlarının sürmesine neden oldu. Ekim'de Eylül ayı dinamiklerinin büyük ölçüde devam edeceğini, ayrıca ay ortasından itibaren üçüncü çeyrek bilanço beklentilerinin de öne çıkacağını düşünüyoruz diye belirtilmiş. Arkadaşlar raporda Aselsan'la ilgili mevcut piyasa şartları altında Aselsan defansif bir hisse olarak ön plana çıkıyor. Şirketin faaliyetleri makroekonomik şartlardan pek etkilenmiyor çünkü faaliyetler çoğunlukla Türk ordusuna dönük savunma sanayi projeleri ve yurt dışına dönük savunma sanayi projelerinden oluşuyor. Bu savunma sanayi projeleri çoğunlukla uzun vadeli üç beş yıl veya daha uzun ve döviz bazlı oluyor. Yaşanan T L değer kaybıyla Aselsan iki bin yirmi birde yüksek FAVÖK marjı sağlayabilir. Artış şirketin beklentisi olan yüzde yirmi yüzde yirmi iki bandının üzerinde olabilir. Bunda maliyet yapısının yüzde altmış T L ve yüzde kırk döviz bazlı olmasının etkisi var. Şirket iki bin yirmi yılında dört yüz milyon dolarla yüksek tutarda ihracat siparişi aldı. iki bin yirmi bir yılında da benzer performans bekleniyor. Ayrıca büyük bir sivil projenin de ilgili bakanlık tarafından açıklanması bekleniyor. Bu projenin ilk fazda yüz yüz elli milyon dolar tutarında olması bekleniyor. Proje ile ilgili olarak Aselsan şimdiden ikinci faz çalışmalara başladı. Sivil projelerin artması ile geliştirme dönemi yakın vade bir üç yıl olan projelerin toplam içindeki payı artacaktır.
Bunun da nakit akımını olumlu etkilemesi bekleniyor. Yılın ilk üç çeyreğinde bilançoda net borcun oluşmasının ardından yılın son çeyreğinde net nakite dönülmesi trendinin devam etmesi öngörülüyor. Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin ödeme planlaması nedeniyle böyle devam edeceği söylenebilir. Hisse performansını etkileyecek faktörlerde de beklenen yeni sivil projelerin açıklanması, yeni açıklanacak büyük tutarlı yurt içi ve yurt dışı projeler diye belirtilmiş. Değerleme de şöyle: on iki aylık hedef fiyatı on sekiz nokta beş T L olarak hesaplıyoruz. Buna göre de yüzde yirmi iki yukarı potansiyeli bulunmaktadır diye ifade edilmiş. Burada arkadaşlar finansal verilerle ilgili iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki tahminleri yapılmış ve hedef fiyatta on sekiz nokta beş T L, yukarı potansiyeli de yüzde yirmi iki olarak belirtilmiş arkadaşlar. Bir diğer firma Ereğli Demir Çelik arkadaşlar. Tavsiye endeksin üzerinde getiri diye belirtilmiş. Hedef fiyatta yirmi beş nokta altı T L, yukarı potansiyelde yüzde elli dört olarak belirtilmiş. Açıklamalarda da şöyle: Ereğli Demir Çelik Türkiye'nin en büyük demir çelik üreticisi. iki bin yirmi yılının ikinci yarısında görülen iyileşme iki bin yirmi bir yılının ilk yarısında devam etti. İkinci çeyrekte görülen üç yüz otuz altı dolar ton başına F A Ö'ye ulaştı. İlk çeyrekteki iki yüz elli dolar ton başına F A Ö'nün çok üstünde. Mevcut satış ve ham madde fiyatları trendi ile üçüncü çeyrek ton başına F A Ö'nün rekor seviyeleri olan dört yüz dolara çıkabileceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek karlılığı ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek arası bir yerde olabileceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi iki için resim biraz daha belirsiz bir hal alıyor. Demir çelik satış fiyatı ve demir cevheri fiyatı normal seviyelere dönüyor ancak son günlerde kömürde artış yaşandı. Yani normal seviyelerin üstüne çıktı. İleriye dönük trendi belirsiz diye belirtilmiş. Buradan ileriye dönük hisse fiyatı baskılanabilir. Bilançoda Haziran sonunda dokuz yüz kırk sekiz milyon T L net nakit pozisyonu oluştu. Temettü ve şirket satın alımı ile yaşanan nakit çıkışlarla bu rakam Mart sonunda iki yüz dört milyon T L idi. Net nakit pozisyondaki iyileşme güçlü net nakit akımına işaret ediyor. Hisse performansını etkileyecek faktörlerde de bir nokta dört milyar dolarlık yatırım projesinin iki bin yirmi bir sonu veya iki bin yirmi iki başında tamamlanma beklentisiyle bir milyon ton ilave üretim kapasitesi, yaklaşık bu da yüzde on artış diye belirtilmiş. Değerlemede Ereğli Demir Çelik için on iki aylık hedef fiyatımız yirmi beş nokta altı T L, yüzde elli dört de yukarı potansiyele işaret ediyor diye belirtilmiş. Burada tabloda arkadaşlar iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki tahmini finansal veriler verilmiş.
Burada Ciro'da iki bin yirmi ikide elli milyar T L, iki bin yirmi ikide elli üç milyar T L, FAVÖK rakamı da iki bin yirmi birde tahmini on yedi milyar T L ve iki bin yirmi ikide de on dört milyar T L olarak belirtilmiş. Burada net kar beklentisi iki bin yirmi birde on milyar dört yüz altmış sekiz milyon T L, iki bin yirmi ikide de dokuz milyar iki yüz doksan yedi milyon T L arkadaşlar. Bu videoda size bilgilerini aktaracağım diğer firmada Ford Otosan arkadaşlar. Burada Ford Otosan ile ilgili tavsiye endeksin üzerinde getiri, hedef fiyat iki yüz on beş T L, yukarı potansiyelde yüzde yirmi dokuz olarak belirtilmiş. Burada yatırım temasında açıklama şöyle. Ford Otosan yakın zamanda önümüzdeki on yıl için öngördüğü ürün çeşitlendirme ve tevsi yatırımları için alınan ve Ford Otosan'ın kapasitesini toplam altı yüz elli bin adede çıkartan yirmi buçuk milyar T L'lik yatırım programının büyük bölümünü oluşturan bir nokta otuz dokuz milyar euroluk kısmının detaylarını açıkladı. Hatırlanacağı gibi şirket Aralık ayının başında bahsi geçen yirmi buçuk milyar T L'lik elektrikli araç üretimi ile ilgili yatırımı için yatırım teşvik belgesi aldığını da açıklamıştı. E-Transit'in seri üretimi iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında Avrupa pazarına ihraç edilecek şekilde başlayacak. Aracın bataryası ise Ford Otosan'ın Kocaeli tesislerinde üretilecek. Araç aynı zamanda Ford'un ilk tam elektrikli ticari modeli olacak. Hisse performansını etkileyecek faktörlerde de global yarı iletkenler tedarik zincirinde yaşanan sorunlar nedeniyle üretime ara verilmesinin ardından özellikle yurt dışı satışlarda beklediğimiz ivmelenmenin güçlü bir ikinci yarı sağlayacağını düşünüyoruz. Global yarı iletkenler sektöründeki dar boğazın çözülmesi otomotiv hisseleri üzerindeki endişeleri hafifletecektir diye belirtilmiş. Değerleme de şöyle: şirket için iki yüz on beş T L olan hedef fiyatımız Ford Otosan'ın açıkladığı kapasite artışı ve tam elektrikli araç projelerini dikkate almaktadır. Projeksiyonlarımıza göre Ford Otosan iki bin yirmi birde tahmini F D FAVÖK ve fiyat kazanç olarak sırasıyla sekiz nokta üç ve dokuz nokta sekiz seviyesinde işlem görmektedir. Benzer şirket çarpanları olan on buçuk ve on nokta dörde göre iskontolu olan bu seviyenin Ford Otosan'ın büyüme ve karlılık artışı potansiyelini düşündüğümüzde prim hak ettiğini düşünüyoruz diye belirtilmiş. Burada da arkadaşlar finansal verilerde iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki tahminleri verilmiş. Ciro tahmini iki bin yirmi birde altmış sekiz milyar, iki bin yirmi ikide seksen milyar, FAVÖK rakamı iki bin yirmi birde tahmini yedi milyar, iki bin yirmi ikide sekiz milyar yüz milyon T L, net karda arkadaşlar iki bin yirmi bir tahmini beş milyar dokuz yüz elli yedi milyon T L, iki bin yirmi ikide de tahmini net kar altı milyar yüz yirmi üç milyon T L olarak belirtilmiş. Ve raporun sonunda da şöyle bir not var arkadaşlar. Bunu da size aktarayım.
Bu rapor Ak Yatırım Menkul Değerler A Ş tarafından güvenilir olduğuna inanılan kaynaklardan elde edilen bilgi ve veriler kullanılarak hazırlanmıştır. Raporda yer alan ifadeler hiçbir şekilde veya suretle alış veya satış teklifi olarak değerlendirilmemelidir. Ak Yatırım bu bilgilerin doğru, eksiksiz ve değişmez olduğunu garanti etmemektedir. Bu sebeple okuyucuların bu raporlardan elde edilen bilgilere dayanarak hareket etmeden önce bilgilerin doğruluğunu teyit etmeleri önerilir ve bu bilgilere dayanılarak aldıkları kararlarda sorumluluk kendilerine aittir diye belirtilmiş arkadaşlar. Ben raporu özel şekilde size aktarmaya çalıştım. Raporla alakalı bu videoda üç hisse ile ilgili bilgileri aktardım size. Diğer hisselerle alakalı bilgileri de ayrı bir videoda size aktaracağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.